Hepinize selam, ben şu bugün sizlerle birlikte yeniden Cookie Run Kingdom oynuyoruz. Niye sen sürekli Cookie Run Kingdom, Cookie Run CRK işte. CRK atıyorsun diye soracaksınız. Tutuyor yani. Siz de tutturun, daha çok atayım. Neyse şunları bir şey yapalım. Bu ne? Çok olan şeylerden atıyorum ben daha çok. Mesela bundan çok var. At. Bundan da çok var. At. Bundan da var. At. Sonra bundan da gereksiz fazla at. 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 Atayım mı? Atmayayım bundan. Yok. Oğlum niye bunları bir şeye götürmek, seçmek çok zor ya. Acorn Lamp'i yapmak kolay da Shiny Glass göndermeyeceğim. Cream göndereyim. Çiçek göndereyim azıcık. Biraz da çiçek. Şu azıcık Cloud Pillow. Hatta birazcık daha. Aha gitti. Tamam. Şöyle alalım. Bu hikaye beni ilgilendirmiyor bu yüzden. Direkt. O süper epic. Bismillah. Ben Clotted Cream ve şerbet istiyorum lütfen.
世界の秘密が気になるか。
Brock Clay. Kim bu? Crimson Coral mı? Ha, Elder Fairy. Ha, olsun. Ama şerbet veya Clotted Cream daha iyi olurdu. Çünkü okçuya ihtiyacım var.
闇から世界を守ることこそ
Tamam. Şunları alalım. Hı? 100 şey mi? Bir saniye. Gacha mesaisi atabiliriz o zaman. Dur. Tamam, madem bende olmayan şundan, Water Gacha'dan. Devam. Wizard. Yani amacımız bu değildi ama kafamıza göre takılacağız işte. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkacağını da çok zannetmiyorum zaten. İyi. Aha. İki epic. Çok da bir şey değil. Hatta bunları hızlı hızlı sökelim de bir şeyler yapalım. Niye hiçbir şey çıkmadı? Şu an depresyona gireceğim. Niye bir şey çıkmıyor?
Yeni hiçbir şey çıkmadı, bravo. Oh.
民たちと共に生きる王。もっと大き な王冠が必要だよね。
Vay be.
君もそう思うでしょ？
5 yıldız oldu kralım.
これで僕も立派な王様だい。
Bir şey çıksaydı upgrade yapardık ama. Neyse. Niye çıkmadınız? Niye çıkmadın mesela? Niye çıkmadın? Niye çıkmadın? Bu arada sesim az çıkıyor. Sebebini sorgulamayın. Mesela ben şu an Pumpkin Pie açabilirim. 11 tane Soulstone. Şöyle. Çünkü epikler max değil. Bu yüzden olmayanları şey yapıyorum. Normalde ancient demek için de olur ama. Raspberry. Dur, Raspberry'nin sosunu. Raspberry kaç tane? <coughs> Ölüyorum. 16. Dur, 16 tane basalım. Şey nasıl? Squiding. 10 tane. Lilac. Lilac açamıyorum. Bu yüzden fig açayım. Tamam. 3 tane epic açtık en azından. Gelin bakalım.
僕が案内してあげる。
Fig'in animasyonu çok güzel. Niye bilmiyorum.
一緒に森を走ろう。
Raspberry'ninki.
絶対に許されないわ。
Raspberry'yi seviyorum ben ya. Slay Queen. <laughs> Fig.
その目に刻みつけてあげましょう。あなたなら私のお願いも聞いてくれるわよね。
For a favor. Hayır. Cadıların evi.
ピッピ、ずっと肌の弱くて小さなクッキーだし。
Dırırırı.
ああ、
Aa, çok tatlı.
ない。
Ama kralım lazım.
れが王の威厳ってやつ。
Bir sen kaldı. Sen kralım fulleniyor.
何その反応。
Şimdi ben bunu maksimum yaptım zaten. Dur bir saniye. Buraya mı? Dur onu equip. Bunu unequip. Equip. 58 bak rare olsa da arttırdı. Mesela. Olsun. Kıralım. Hala epikler tam değil ya. Neyse şu atlara gidelim ve bunları yükseltelim.
僕は森に住むみんなととっても仲良しなんだ。綺麗なお洋服をいっぱい集めたいわ。
Ağlama ağlama. <laughs> Görkem bir şeyler oldu.
私の剣 はラズベリー家と共にあ
Yok. Sağ ol Raspberry. Dur dur. Hayır.
る。美しい騎士になるのよ。
Bunları ben kullanmıyorum. O yüzden bisküvit koymayacağım. Bir gelmeyi düşünmedi. Sen de bir gelmeyi düşünmedin. Sen de. Ha, Elder Fairy yükseltmedik değil mi?
守護 者の力は簡単には折れない。
Bir saniye.
封印の力がさらに強くなった。
Paralar gidiyor. 58K. Dur rare yok. Şunu equip. Ama level up yapacak şeyim yok. Hepsini kastırdı şey yap. Olsun. Kastırdığımda güçlü oldu.
平和への道は。
Sen daha güçlüsün ya.
与えられた責務を果たす。
Dur bir saniye.
クッキーの世界を守るために身を捧げよ。
Bisküvisi level 1'den çok defans yok. Nasıl alabilirim ben sana? Elder Fairy'yi. Dur ama ben bir Elder Fairy'yi deneyeyim. Ay ne güzel ne güzel evet. İstediğim şey vermedin ama olsun. Tamam level up olsun şu. Abi Crocs'la da işbirliği yapmazsın. En azından galiba. 850. 150 tane bulmam yeterli oluyor. Ama olsun.
Biz bunu yaparız. Bir saniye. Ne Fate Battle acaba? Dur. Normal oluyor mu? Alliance Battle. Tamam, hard'a girelim. Şöyle edit. Birinci takım. En güçlü 5 kişi. İkinci takım. Bu takıma veda ediyorsun.
少しの慈悲も与えられ
Üçüncü takım. Sen de bu takıma veda ediyorsun.
このドラゴンライダー様がいれば問題ないさ。
今 度は私たちがどんな歌を歌ってくれるか。
Prunjus gidiyor artı Rebel gidiyor.
我慢できるのは何滴までだ。
Jellyfish ile Crunchy Chip gidiyor. Özür dilerim dostlar.
待ってろ。すぐにゼリーを持ってきて やるからな。
Neyse başlayalım. Ha dur, Elder Fairy.
共に戦おう。少しの慈悲も与えられぬ。
Dur şuna bastığımda. İlla cookie yerine girmem mi lazım? Yani değil mi? İlla cookie yerine girmeme gerek kalmadı bence de. Şey yapayım, teşekkür ederim videoya çıktın. <laughs> Aa, dur sen de gelmişsin. Dur biz de yollayalım. Ha 100 şey verdi. Neyse. Hatta videoya çıkmasının onundan bir şeyler yollayalım Shia'ya. 5 tane Shia'ya. Dur videodayım diyelim. Demek ister misin? Sanırım şey değil, en son bir bakarız. Level up donatım yok. Neyse. Bunlar ne yok? Benim niye o pusula şeyinden yok? Niye?
わしに何か用か？
Ben çağırdım. Yani. Neyse Alliance Battle girelim. Belki ikinci Süper EP'mizi de alırız. Alliance, Alliance, Alliance. Dur Tropical. She says she's from the islands. Aha burada deneyebiliriz. Biz bir deneyecektik bunları değil mi? Dur dur. Time Jumper. Dur Max.
Bak. Buna bir girelim. Ya yine ben başka şeyleri dalıp Elder Fairy'yi şey yapmayı unuttum. Elder Fairy gel.
私は自分の運命をよく分かっている。
Bence buna hasar basalım diyeceğim de epic yok. Bu neydi? HP. HP basabiliriz bence. Ben bir de bunları fullleyeyim.